Otomobillerde bulunan hangi parça motor bölümünde yer almaz? A. Krank mili, B. Fren balatası, C. Triger kayışı.
Oo, bu yani hiç arabayla hiç alakam yok yani.
Hiç mi?
Hiç alakam yok arabayla yani. Hani güzel soruymuş yani.
Ama şıklara dikkatlice baktığınızda, incelediğinizde muhakkak bir çağrışım yapacaktır.
Ee, yani şey, e, hani şey olsa kendi dilimde olsa anlarım da motorun ne olduğunu da şeyde e, yani şeyde trigger kayışı filmlerde görüyorum. Bir kayış bir şeyler söküyorlar. Acaba o kayış dediği o kayış mı yani acaba? <laughs> Başka bir kayış yani şey yani ya
Bu arada bu üçlemede hiç Tufan hocamıza dönmediniz. İsterseniz jokerinizi kullanabilirsiniz.
yani trigger kayışı değil herhalde. Ben tu, yani Tufan Hoca'dan yardım yardım almak istiyorum. Tufan Hoca'dan yardım alayım yani.
Tabii.
Tabii e, dili çok iyi ko- e, konuşuyor, çok da iyi öğrenmiş. Aslında bir aksanı falan da çok fark edilmiyor. Ama e, bazı tabirleri öğrenmesi için de o sektörlerde biraz dolaşması gerekiyor. Ondan yabancılık çekiyor. Halbuki şöyle düşünebilir. Mesela hangi unsuru aracı durdurmayı sağlar? Oradan çok daha rahatlıkla bulabilir. Ben yine yardım olsun diye A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Çok güzel. Hangi mod?
Hocamız çok önemli bir ipucu verdi.
Yani
Sorduğumuz parça motor bölümünde değil. Yani motor araca güç veren bölümü.
o zaman kayış tutuyor onu, her türlü kayış tutar yani. E fren de bağlat yani kayış tutuyor. O da gitti. E, B şık B şıkkı fren bağıt demek istiyorum. E, onaylıyorum, onaylıyorum evet.
Peki B şıkkını onayladınız. Bakalım doğru mu?
İşte bu. Evet şimdi.